Merhaba arkadaşlar, Oyuncu ve Öfkeli'den ben Arman.
Ben de Arda.
Bugün size Rocket League'de yeni bölümde karşınızdayız ve yeni bir DLC. DLC'nin adı neydi?
Battle Cars olması lazım.
4 tane arabayla karşınızdayız. İlk hangi arabayı oynuyorlar? Ben şu Scarab'la oynayacağım.
Abi Pixelated Shades var. Gözlük.
Of, çok seksiler. Ben şu Scarab'la oynayayım.
Neyle oynayacağım? Ha, aynen. Ben de onunla oynayacağım.
Oo, şeyler de varmış yeni gelen. Of, kalpliği de alalım. Yok, kalpli almayalım. Derbi gör. Oh yeah. Ya da bu da güzelmiş.
Abi yeni gelen boya çeşitlerini ben çok beğendim.
Buraya da gösterelim dedik. Hem yeni DLC'de tanıtmış oluruz size. Onun için buradan başlattım.
Aynen.
Şöyle bakayım.
Yeni DLC'de neler geldi?
Oo, şunu da alırım. Oo, şu da güzelmiş aslında. Evet, şöyle bir göstereyim size. Şu an bir motor sesi geliyor olabilir size, bunun için çok özür dilerim ama işlek bir caddede oturuyoruz. Abi çok güzelmiş bu DLC. Bir dakika, gözlüğü almam lazım.
Sen Scarab mı koyacaksın kanka?
Aynen, ben Scarab yapacağım.
Dur ben de Scarab'dan yapayım o zaman. Ben desen Flames koyacağım ya.
Flames çok şey ya. Ben daha değişik bir şey koyayım. Of. Bir de dur.
Abi benim araba çok güzel oldu ya. Çok hoşuma gitti benim.
Aşırı seksilikten, kalp krizinden gidecek arabaya. Vallahi çarparım bu arabayı. Oldu ya.
Ben çok beğendim şu an arabayı.
Şu an ben Arda'ya bir parti isteği de göndereyim. Bir maç atarız %90 ya.
Gönder kanka.
İki maç atmayız. Çünkü DLC'ni falan da gösterdik.
Tag var.
Ya da bir maç bununla atalım. Bir maçta başka bir arabayla. Neyse, geldin mi Arda sen?
Yok kanka gelmedim. Geleceğim, bir saniyeni istiyorum sadece.
Tamam. Başka.
Abi çok tatlı görünüyor ya.
Dur ya, şunu yapalım biz. Battlestar. Of, fazla güzel bu ya.
Gönderdin mi sen istek?
Gönderdim.
Geldim. Kanka nasıl benim araba?
Bakayım. Of.
Yakıyorum ya.
Tabii ki de.
Vay vay yak.
Find match. Double.
Geçen yine iyi.
Go go. Raj B.
Rajbi Rajbi. O yeni gelen Zippy pek değilmiş ama bu çok güzel.
Buna ben bayıldım ya.
Aynen.
Tabii bunları...
Aa yeni bir DLC geliyor galiba.
Oho, bayağı DS getiriyorlar da.
Bu şey gibi, Borderlands gibi DLC oyunu olur. Oğlum çok tatlı lan.
Geçiniyorlar bizden çakallar aslında. Çaktırma.
Oğlum çok.
Oo, araba güzel.
Ve ilk gol Arman'dan mı? Değil.
Hayır da arabaya alışamadım ya, bir hızlı değişim falan mı var bunda? Oo.
Sanmıyorum yani.
Çok güzel manevra şey varmış yalnız. Ya da sadece ben para verdik diye şey.
Bence sana para verdik diye şey yapıyor. Abi bir karıştırdım arabayı.
Ağzına ödüm bokuma karıştı.
Kanka gel buraya.
Chronixx yedim oğlum seni.
Allah.
Yoksa yokmuş.
Yokmuş. Evet, ben çarptım galiba.
Aa, sana indireyim dedim de sen vuramadın.
Olmadı o. Tamam hallederiz.
Geç içeri.
İçeride değilim ama şöyle bir hareket mi yapmayı denerim? Deneyemedim.
Bir daha geç.
Geçmeye çalışıyorum. Aa.
Ah, ben vuramadım.
Aa. Bu oyun harbi iyi oynayan var mı ya böyle? Yetenek dehası. Onu vur.
Aa, ben bozdum. Ben bozdum. Özür.
Yok, çevirmem ben. Çevirdim. Evet, topa yine değemem bir armağan görüyoruz.
Geç içeri.
Tamam, geçiyorum. İlk topu sadece vurmam gerekiyordu ya. Ha. Vaa. Olmuyor tabi.
Onu içeri çevir abi. Azıcık dokunsan yeter diyecektim.
Ama bu da dokundu ya. Birlikte dokunuyoruz. Çok dokunaçlı bir insanız. Sana vurdum. Tamam ya, biz bunları alırız ya. Biz o kadar DLC'liyiz ya. Profesyonellikle dehane. Ben şu an aşağı inemiyorum.
Oğlum yeni araba...
Yoksa
Hadi be, kesti adam topu. Geç.
bana çarpan kimdi? Chronixx değil mi ya? Onu ağzına sıçacağım.
Hı hı. Patlatan Chronix'ti kanka.
Yıldızlar akıyor arkamdan ya.
Yıldız mı koydun abi?
Tabi.
Abi. Sen içeri geç.
Oğlum siz kimsiniz?
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Şşş, rahat sen. Ben de tam.
Tamam, çok güzel. Helal.
Getir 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 golüm. Atar mı? Olmadı. Ben biraz deneyeyim.
Onu içeri döndürebilir misin?
Yok, çok at.
Aa, yok.
Birazcık çevirmeyi denedim. Çok profesyonelim, lanet girsin.
Aa.
Oy!
Helal. Biz güzel oynadık bu tur ya.
Aynen de golsüz çıktı ya.
Aynen. Daha çekişmeli oluyor. Ah, vuramadım.
O nitroyu bir alak bizi. Evet bro. Uç kardeşim.
Geç içeri. Hadi be. Kesti. Çok çekişmeli oynuyor.
Herif iyi oynuyor. Bunların rütbene biri pro karşım. Dikkatli ol proya.
Biz pro seviyesinde oynuyoruz kanka.
Tabi. Bu arada tahmin ettiğiniz üzere Harun yok yanımızda. Biraz tahmin etmesi zor tabi.
Aynen. Tabi sesi falan gelmiyor ya.
Zor. Koş çikin araba. Çikin araba koş. Abi herif geçirdi bana ya. Şöyle foul gelsin.
Abi.
Ciddiyim, şöyle foul gelsin ya. Penaltı falan olsun ve kırmızı kart.
Kanka geç içeri.
Geçtim.
Al abi. Abi topunu kesti.
Aa, benim yüzümden yiyeceğiz.
Onu yedik. Yok yok. Ah, yemedik.
Yersek benim yüzümden yiyeceğiz.
Yemedik.
Çekil.
Ve senin sayende de yemedik. Ay nitrom olsa ama nitroya gerek duymadı.
Aha gol.
Arda coştu.
Güzel maç oluyor bu seferki.
İzleyin lan pislikler.
Abi çok güzel vurdum ben.
Of yakıyorsun.
Çok çok güzel yanından geçmiş. Bu yeni arabayı beğendim ben çok ya.
Arabalar güzel ya. Diğerleriyle de oynarız.
Yani bütün arabaları gösterir miyiz Arman? Aa vuramadım.
Bu bölümde olmasa da eninde sonunda gösteririz.
Aa vuramadım.
Allah.
Ben o adamın yolunu kestim kanka da.
Yok ben çok önlerine bıraktım da bunlar davarlar çıkartamadı.
Dur o içeri doğru.
Hop. Oy. Oy. İyi la bunlar atamıyor bizim gibi kazma bunlar.
Abi çok güzel çalıma girdim de olmadı be.
Bu arada ama ben tam 2 tane gol attım beyler ve o video bok oldu. Comeback yaptık. Hava 3. Bu videoda yine işlevselliğimi koruyorum. Ama diğer videoda çok iyiydim. Tam 2 tane gol.
Diğer... Aynen.
Ama o video çöp oldu.
Abi bu yeni araba güzelmiş. Çok beğendim.
Maç kazandık ve achievement aldım.
Ve iki tane başarımı aldım.
Aha Fes geldi. Ekip.
<laughs>
Tabii bir el daha atıyor muyuz?
Atalım. Son bir el yapalım ama bunu.
Tamam.
Çok kısa olacak yoksa video. Çok da kısa yapmayalım.
Aynen ya. Çünkü bugün eğer doğru çıkarsa 2 tane video gelecek. Bir Rocket League, bir tane de sürpriz olsun.
Evet.
Yerini söylemeyelim şimdi.
Aztex oynuyor. Chronixx çıkmış.
O pro yazık ya.
Oo bizim harita Arman.
Bir de
Ya bizim arabalara mavi yakışmıyor ya.
harbi ya. Mavi olmuyor.
Mavi kırmızı boynuzlu ya. Şu rengi değişse bari. Hiç olmuyor böyle baksana.
Benimkinin bir gideri var fes falan da. Senin kırmızı boynuz olmadı ya. Oha ada bak herifte. 3.
Suspect Pupik. Pro.
Peki.
Adam pro. Aztex'in şeyi yok. Unranked.
Onu kapatabiliyorsun. Belki de kapatmıştır.
Peki.
Tik.
Bu da olur.
Arda bizi coşturuyor.
Siz bilirsiniz.
Çok rahat bir gol oldu ya. Ah be.
Vallahi iyi denemiş.
Denemiş ama sadece.
Aynen.
Sadece denemiş. Ve benim atış.
O çok çok yükseldi o.
Aynen.
Aa vuramadım lan.
Allah yedik.
Aa yedik bir tane. Beleş attık ama beleş yedik.
Nitro yok ya.
Bizimki daha havalı diye.
Allah'ın sopası yok kanka.
Pis Aztecs'i. Kaka herif.
Aztecs'i sevmezdim zaten.
Aynen ya. Gereksiz. Neyse hallederiz ya, bunlar o kadar zor gözükmüyor. Arda bir daha mı deniyor? Olmadı bu sefer.
Yok kanka, o bir papaz hep pilav yemez.
Arda bizi taşı. Arda bizi taşı.
Papaz hep pilav yemez diye bir söz vardır, bilir misin Arman?
Yok.
Bilmiyorum. Ne kadar cahilsin.
<laughs> Biliyorum biliyorum.
İçeri geçebilirsen içeri geç. Bir tanesi kalede duruyor.
Ben sana çıkartıyorum.
Bir tanesi çıkartamadı.
Çıkartamadım. Evet. Spoiler vermeyin ama izleyeceklere. Çıkarttım. Hadi be. Patlatamadı ya.
Seni patlatmaya çalıştı ama patlatamadı. Buna mı üzülüyorsun?
Hayır, patlatamadım da yanlış söyledim. Evet, ben şu an kalede takıldım. Kaleden çıkmaya çalışıyorum. Çıktım. Bugünlerde çok profesyonelim. Kendimi açtım bugün ya. Arda bizi yine coşturuyor. Bu maçta mı çok işlevsizim sanki? Yok da 50 puanım var, temiz.
Of, çok puanım var. Ha 50 aynen.
Pro heriften daha iyi oynuyorum yani.
O içeri döner mi?
Dönmedi. Döndü. Döndü ama benim boynumu çok açtı.
Onu? Ama ben kale tarafındayım.
Allah. Allah.
Allah be!
Neyse.
Benim aptallığım.
2-2. Hallederiz ya. Halledeceğiz, halledeceğiz.
Çok beleş yiyoruz ya.
Atarız ama beleş olmaz.
Aynen. Biz beleş atmayız. Biz takım oyunu.
Ya first touch da bir takım oyuncu. Oradaki takım oyunu ben dokunmuyorum, Arda iş hallediyor. Mesela aynı bunun gibi. Bunun hiçbir beleşlikle alakası yok.
Aynen. Baskı yaptık, aldık.
Yani ben orada arkada baskı kurdum. Ben neredeyim ya?
Bak o vurdu, ben karşıladım.
Harbi ben neredeyim orada?
Geride kalmıştın. Ben boost'u alıp kalede duruyorum. What?
Tı tı tım.
Was? Ben mi aldım içeri topu? Aynen benden. Ha yok, girmiş.
Yok, sen olmasan da yerdik abi.
Abi onu kurtaramam ben.
Ben orada bir durayım dedim, orada bana çarpar diye de benim çok boyum açtı o.
Evet.
Yok sen kalede durma kanka, yardır ya. Birisi de yardır.
Kanka o kadar becerikli değilim ya.
Yardır yardır.
Biz hallederiz bunları.
Kanka bu arada shift el freni, bunu unutma.
Biliyordum.
Allah! Çok kabızlık yaptım. O.
Allah!
Korktum yandım.
Arda çok iyisin. Arda vuran Arda. Arda vurdu. Suspect tuttu.
O zaman. Suspect kalede duruyor. Onu atsana.
Tamam onu hallederiz ya.
Aa. Oğlum onlar da bir kişi atak oynuyor. Diğeri kalede duruyor.
Suspect. Pro lan mıydık Suspect? Hadi. Geldim geldim. Abi yapma ya. Suspect bana bunu neden yapıyorsun? Bana bunu neden yapıyorsun?
Allah! Zor sıyırdım yanından ha. Ah vuramadım be.
Profesyonel küçük araba iş başında.
Küçük. Küçük prens.
Yalnız arabanın tasarımına harbi hayran kaldım ya. İyi iş çıkarmışlar.
Kanka bunların adını küçük prensler koyalım.
Arda yoksa.
Kanka <laughs> çok güzel götürdün. Ya. <clears throat> Kestim Allah'tan.
Tamam ben oradaki nitroyu alayım. Dın, dın, dın.
Tüh. Olmadı. Vur ona.
Ben oradan bir vurdum.
Çok güzel. Ben şu yüzlüğü alıyorum. Git. Aa ters kalmış. İçeri geç.
Geçtim.
Aa.
Vuramadı.
Canın sağ olsun. Sen içeri döndür diyeceğim. Olmadı. Ben içeri döndüreyim. Veya sen de döndür.
Döndü ya.
Onu biraz oradan çıkarsan.
Gol. Ah be, beni ters döndürdüler. Ben tersimi düzümü anlamıyorum ki. İki yerde yuvarlak. Allah.
Abi çok beleş yedik be.
Harbi beleş yedik bu sefer ya. Neyse, bölümün amacı şu an kaybetmedik ama bir maç kazanıyoruz, bir maç kaybediyoruz. Ki size her iki durumunda nasıl çalıştığımı öğretebilirim diye.
Aynen genel.
Yoksa her türlü alırız yani, biliyorsunuz.
Hadi be. Düzgün vuramadım. Kanka pas attım da çok kötü yamulttum topu be.
Farkında. Bir dakikada atarız biz bunları bir gol ya.
Çekil.
Vur karşı. Oy, asist yaptım.
Helal. Helal.
<laughs>
4-4. Helal. Çok güzel çıkardın aradan topu. Biz 2 bak dönüyordu, son dakikada dokundum ha.
İzle pis pak. Çok prosun yine lanet.
Çok çok proyuz. Ölüyoruz. Proluktan ölüyoruz.
Şimdi gol yemeyelim.
Proluk.
Gol de atarsak zaten.
Aa!
Yala yala pekmez.
Ah vuramadım. Olduğum yerde döndüm bildiğin.
Arkadayım. Koş oğlum.
Oh! Ne yapıyorsun lan? Aa gol.
Za. Kolay basit bir gol. Ve iki maçı da kazanalım bari dedim son anda. Yani gerek yok öyle iki yere göster.
Aa, Arman taşıyor gençler. Bir golü var.
Aha gol attım değil mi lan ben? Bağırmayacağım şimdi akşam. Ama siz bağırırsanız bir kulaklık çıkartın ya.
Saygıdan. Ne yapıyor oğlum bu suspect Pupik?
Çünkü benim gol atmam çok değişik bir his oluyor. Ben çok fazla profesyonel atıyorum.
Oh çok güzel durdurdum. Aa.
Abo!
<laughs> Çok güzel attım be abi.
2 gol. Önceki videoda da yine mükemmelim, yine mükemmelim. Keşke önceki videoyu size gösterebilseydik ya.
Olsun.
Yapacak bir şey yok.
Daha güzel oldu.
Ben 2 golümü yine attım. Tamam, kaybedebiliriz artık, çok sorun yok.
Yani Arman bir maçta 2 gol attı yine. Hadi hat-trick olur mu Arman?
Diyemedi. Fazla profesyonel olmayayım dedim.
Al kanka al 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 al.
Ha.
Aa olmadı pardon özür.
Neyse boş ver. Bari kendi kaleme ettik yapayım dedim. Neyse. Bu bölümde birazcık da size DLC arabalarını teker teker gösterdik. Bu minik çok güzel olmuş.
Ve ayrıca iki maçı da kazandık.
Evet, orayı unutmayalım.
Bunu unutma.
Abone olursanız, beğenirseniz, paylaşırsanız mutlu oluruz. Görüşürüz.
Yorumlarına da belirtin. Görüşmek üzere.
İyi günler.